Yangında, depremde ya da herhangi bir trafik kazasında ya da herhangi bir kazada yaşam oranınızın eğer spor yaptıysanız daha yüksek olduğunu biliyor musunuz? Yani hayatta kalma ihtimalinizin spor yapmayan birisine göre %400 ila 700 arasında yaşamda kalma oranınızın daha yüksek olduğunu biliyor musunuz? İki tane sebebi var bunun. Bununla alakalı size fiziksel aktivite bilim raporu, komisyonun raporunu paylaşacağım. Birkaç tane bilimsel derleme, makale paylaşacağım ve bazı makalelerde neler anlattığını, spor yapanların nasıl ameliyat sırasında, tedavi sırasında ya da o yangın, deprem anında beklerken, kurtulmaya çalışırken ya da etrafındakileri kurtarmaya çalışırken nasıl daha avantajlı olduğuyla alakalı yayınlanan makaleleri size okuyacağım birazdan. Ama bu videoyu çekmemin yani iki tane sebebi var. Bir, neden bilmiyorum. Bu ara çok fazla doktorun, diyetisyenin spor ömrü kısaltır, spor kötü bir şeydir, sağlıksız bir şeydir, spor işte ömrünüzden yıllar çalar ya da sizi öldürür gibi açıklamaları var. Buna anlam veremiyorum ve özellikle bugünlerde yaşadığımız bu talihsiz kazalar beni bu konuya daha fazla itiyor ve daha fazla bunları paylaşmam gerektiğini söylüyor. Dediğim gibi ben aşağıda açıklama kısmında size linkleri, videoları, makaleleri ve komisyon raporlarını paylaşıyorum. Fakat genel olarak şunu düşünmeniz lazım. Bir, solunum sistemi güçlü olan birisi, yani spor yaptığı için solunum sırasında ciğerleri ve solunum kasları var, işte diyafram gibi mesela. Bu kasları güçlü olan kişiler deprem anında beklerken, yani kurtarılmayı beklerken, bilinçsiz bir şekilde bir yerde yatarken, yangında kendini ya da etrafındakileri kurtarmaya çalışırken hem bu solunum sisteminin güçlülüğünden kaynaklı yaşamda kalma oranı çok daha yüksek, hem de tedavi sürecinde hastanede ya da bilinci kapalıyken hastanede iyileşme şansı ya da ameliyattan çıkma şansı solunum sistemi güçsüz olan birisine göre çok daha düşük. Yani bazen böyle işte YouTube'da yorumlarda ya da Instagram'da ya hocam çok yavaş konuşuyorsun, daha hızlı konuş, işte bu daha heyecanlı anlat falan değil mi? Yani hiç heyecanlı anlatılacak bir konu değil, o yüzden yavaş yavaş konuşuyorum, kusura bakmayın. Ve sadece solunum sistemi değil, kaslarınızın güçlü olması, çok olması, büyük olması hem o ani durumda sizi ve etrafınızdaki insanları kurtarabilme, kendinizi ve etrafınızdaki insanları kurtarabilme şansınızı yükseltecek. Hem de şimdi anlatacağım, okuyacağım yerler sebebiyle bilgisayarımdan okuyacağım. Sonrasındaki tedavi sürecinde kasların size nasıl çok daha faydalı olduğunu hemen okuyacağız. Travmaya cevap ve metabolik değişiklikler, yani kaza sonrası İyileşmeye çalışırken bu iyileşme süreci hastanedeki iyileşme de olabilir ya da kaza geçirdiğiniz yerde de vücut o anda tabii ki hemen kendi kendini toparlamaya çalışıyor ya da depremde göçük altında kaldınız. Orada vücut tabii ki kendi kendini toparlamaya çalışıyor. Şimdi hemen okuyacağım size bu derlemeler, işte Fiziksel Aktivite Bilim Komisyonu raporunu. Önce okuyayım, sonra ne demek istediğini anlatacağım. Travma sonrası vücudun artan enerji ve protein ihtiyacı nedeniyle katabolik bir duruma girdiğini söylüyor. Yani ne demek istiyor? Siz ameliyata da girmiş olsanız, hastanede bilinçsiz de olsanız, bir kaza geçirdiğiniz yerde yatıyor da olsanız ya da depremde göçük altında da olsanız vücut toparlanmaya çalışıyor. Kendine gelip iyileşmeye çalışıyor. Bunun için de proteine ihtiyacı var ve enerjiye ihtiyacı var. Sonuçta yemek yiyemediğiniz için, özellikle henüz hastaneye varamadıysanız orada belki hani damar yolundan size belki enerji verecek bir şey yapabilirler ama yine de yemek yiyemediğiniz için proteinler ve dolayısıyla amino asitlere ihtiyacınız var. Bunu kaslarınızdan sağlıyor vücut. Yani kaslarınızı yıkarak ihtiyacı olan enerjiye ve besinlere ulaşıyor. Devam edelim. İskelet kaslarını, yani bildiğimiz kasların önemli bir amino asit kaynağı olarak kullanıldığını belirtmektedir. Yeterli kas kütlesine sahip bireylerin, çok önemli, bu süreçte daha avantajlı olduğu ve travma sonrası iyileşme süreçlerinin daha olumlu seyrettiği ifade edilmektedir. Yine bu komisyonun paylaştığı yazılarda bir sürü bununla alakalı konu var. Yani egzersiz yapan bireylerin kardiyovasküler sistemi, yani solunum sistemleri tabii ki çok daha güçlüdür. Bu durum acil durumlarda vücudun oksijen ve enerji ihtiyaçlarını daha etkin bir şekilde karşılamasına sebep olur. Ayrıca güçlü kaslar ve esneklik enkaz altından çıkma veya tehlikeli bir bölgeden hızlıca uzaklaşma konusunda fiziksel becerileri arttırır. Yani çok tabii ki üzücü konular bunlar ama hepimizin başına gelebilir. Yani bir kazada illa çok büyük bir tarihi bir kaza olmasına gerek yok, son günlerde yaşadığımız gibi. Ya da ben deprem bölgesinde çok uzun süre bulundum. Depremden bir ay konuşsam neler anlatacağım. Depremden bir hafta önce deprem bölgesinde eğitim veriyordum. Hocalara eğitim veriyordum, yani düşünün, sporla alakalı bir eğitim veriyordum. Ve 10 gün sonra aynı bölgeye bu sefer aynı arkadaşlarımıza yardım etmek için gittik. Şimdi orada gerçekten hem kendinize yardım etmek için hem etrafınıza yardım etmek için gerçekten güçlü olmak, kaslarınızın olması, bunu fiziksel güzellik olarak bahsetmiyorum. Gerçekten yaşam için bahsediyorum. Gerçekten insanlara yardım etmek için bahsediyorum. Kaslarınızın olması ve güçlü olmanız Solunum sisteminizin iyi olması. Çünkü gerçekten oraya gittiğinizde o maskelerle mesela solunum yapmaya çalışmak çok zor bir şey. Bu tarz konular için gerçekten spor yapıyor olmalısınız. Çok sevdiğim bir tane reklam vardı. Şimdi belki bulursam buraya koyarım ama yani bir tane yaşlı bir dede kettlebell kaldırıyor. Her gün kettlebell kaldırıyor. Niye kaldırdığını anlamaya çalışıyorsunuz. Son sahnede torununu kaldırıyor. Bu gerçekten yaşamın bir parçası. O yüzden arkadaşlar lütfen sadece kilo vermek için değil ya da sadece güzel olmak için değil. Gerçekten sağlık için, mutluluk için ve gerçekten uzun yaşam için spor yapmayı ihmal etmeyin. Siz bu konularda neler düşünüyorsunuz? Özellikle bu tarz şu anki gündemimiz tabii ki üzüntümüz bu konular ama yani genel olarak spor sağlıksız bir şeydir diyenler için ne yazmak istersiniz? Ya da gerçekten böyle düşünüyor musunuz? Yani böyle düşünen aşağıya yorum yazanlar oluyor özellikle Instagram'da. Yani onlara sadece tamam okey oldu yani sen spor yapma lütfen demek istiyorum. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. İleride daha keyifli videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.